Psikoloji 9. Bölüm Sosyal Psikoloji. Sade bir tanımla sosyal psikoloji insanlar ve gruplar arasındaki ilişkileri inceler. Daha ayrıntılı bir tanımlama yapmak gerekirse, sosyal psikolojinin bir kişinin davranışları, duyguları ve düşüncelerinin diğer insanların davranış veya özelliklerinden nasıl etkilendiğini ve onlar tarafından nasıl belirlendiğini incelemekte olduğu söylenebilir. Sosyal biliş insanların sosyal dünyadan gelen bilgileri seçme, yorumlama ve hatırlamalarını kapsayan süreçleri tanımlayan bir kavramdır. Asch'ın 40'lı yılların sonlarında yaptığı araştırma, insanların izlenim oluştururken karşıdakinin temel kişilik özelliğine ilişkin genel bir çıkarımda bulunduklarını ve diğer özelliklerin bu temel özelliğe göre yorumlandığını ortaya koymuştur. Asch yaptığı araştırmalar sonucu en temel kişilik özelliği çıkarımının cana yakın veya soğuk bir kişi sınıflaması yapılacak şekilde olduğunu söylemektedir. Eğer birey için cana yakınlık merkezi bir özellik olarak tanımlanmışsa o zaman diğer özelliklerden çıkarılan sonuçlar buna uydurulmakta ya da buna göre yorumlanmaktadır. Daha sonraki yıllarda yapılan çalışmalarda insanların eğer tersine bir bilgiye sahip değillerse genellikle diğerleri hakkında olumlu izlenim edinmeye karşı doğal bir eğilim içinde oldukları yönünde bulgular elde edilmiştir. Ancak olumsuz bir bilgi bu izlenimi hemen bozmakta ve edinilmiş bu olumsuz izlenim değişmeye karşı direnç göstermektedir. Buna olumsuz tarafgirlik denilmektedir. İzlenim oluşturmanın nasıl bir yararı olabileceği Fiske ve Taylor tarafından bilişsel cimrilik kavramıyla açıklanmaya çalışılmıştır. Onlara göre bir insan hakkında gözlemlediği ya da öğrendiği her ince ayrıntıyı yorumlamak için uğraşmak yerine zihinsel kaynakları pintice kullanmayı tercih eder. Sosyal kategorizasyon kişilerin sosyal çevrelerine, kendilerini ve diğerlerini kategorilere sokarak düzenlemesidir. Bunu yapmanın en kolay yollarından biri onları belli ortak özellikler olan gruplar halinde düzenlemektir. Ancak bunu yaparken aynı zamanda stereotipler de oluşturulur. Kalıp yargılar yani stereotipler insanların yalnızca belli bir gruba ait oldukları için belli özelliklere sahip oldukları doğrultusundaki yaygın kanaatlerdir. Belli bir grup hakkındaki kalıp yargılar o grubun bütün üyelerinin aynı özelliklere sahip olduğuna ilişkin bir çıkarım yapılmasıyla sonuçlanır. Kalıp yargılar insanlar veya gruplar hakkında hızlı karar vermeyi sağlasa bile aynı zamanda yanlı veya ön yargılı davranmayı da beraberinde getirebilmektedir. Özellikle edinilmiş olumsuz izlenimlerin değişmeye olan direnci hatırlandığında son derece olumsuz sonuçlar doğurabilmektedir. Nedensellik açıklamaları, atıf teorileri ve nedensel atıflarda tarafgirlikler. Atıf teorileri insanların birer sosyal algılayıcı olarak insanlar ve olaylar hakkında nedensel açıklamalar üretirken bilgiyi nasıl kullandıklarını açıklamaya amacı taşırlar. Heider ve fenomenolojik nedensellik teorisi. Heider nedensellik atıflarda bulunmanın kökeninde insanların iki temel ihtiyacın bulunduğunu öngörmektedir. Heider'a göre İnsanlar bir olayı açıklamak isterken iki tür nedensel atıf kullanır. Kişisel nedenlere dayalı olan kişisel atıflar ve ortama veya dış koşullara dayalı olan dışsal atıflar. Heider'ın 1950'lerde ortaya attığı bu teori hem yeni bir alanın ortaya çıkmasını sağlaması hem de içeriğiyle oldukça ilgi çekmiş ve daha sonraki yıllarda ortaya çıkan bilişsel yaklaşıma dayalı araştırmalar içinde kuramsal bir taban oluşturmuştur. Kelly ve birlikte değişim teorisi. Kelly 1970'lerde Heider'ın kuramından yola çıkarak belli bir durumda yaptığımız nedensel atıfları kişisel veya kişisel olmayan şeklinde nasıl ayırabildiğimiz meselesi üzerinde durmuştur. Kelly'e göre insanlar sosyal dünyadaki olayları açıklarken gözledikleri durumlara neden olabilecek farklı değişkenlerin göreceli katkılarını değerlendirirler. Bir diğer ifadeyle farklı etki kaynaklarının sonuçlarını ve birlikte değişip değiştirmediklerini gözden geçirirler. İki olay hemen her zaman birlikte gerçekleşiyorsa o zaman aralarında yüksek birlikte değişim var demektir. Bu durumda onu olayın nedeni olarak ele alırız. Kelly'e göre insanlar nedensel bir açıklama ararken üç tür bilgi kaynağı gözetirler. Tutarlılık, yaygınlık veya benzerlik ve belirginlik. Tutarlılık kişinin davranışlarının başka zaman ve durumlarda da benzeri bir nitelik taşımakta olmasıdır. Yaygınlık veya benzerlik başka insanların aynı durum için benzeri tepkiler verip vermemesidir. Belirginlik ise kişinin sadece bu durumda bu şekilde davranıp davranmadığının hesaba katılmasıdır. Nedensel atıflarda tarafgirlik. İnsanlar çoğu durumda kendi nedensel atıflarının doğru olduğuna dair bir kanaat içindedirler. Halbuki insanların nedensel açıklamaların hatalı olabilmesi mümkündür. En belirgin tarafgirlik temel atıf hatası adıyla bilinir. Temel atıf hatası kendi davranışlarımızın nedenlerini çevresel etmenlere, başkalarının davranışlarını ise kişisel etmenlerine yükleyerek bu açıklamaya olan genel eğilimimizdir. Ross tarafından tanımlanarak deneysel araştırmalarda da ortaya konulan temel atıf hatası, belli bir durumda insanların başkalarını değerlendirirken kişisel etmenlere aşırı ağırlık vermeleri eğilimini ifade eder. Temel atıf hatasının bir sonucu olarak ele alınabilecek bir diğer tarafgirlik savunucu atıf olarak tanımlanır. Çok sayıda araştırmada insanların başarısızlıklarını kendi kontrolünde olmayan etmenlerle, başarılarını ise bireysel yetenekleriyle açıklama eğiliminde oldukları gösterilmiştir. Bir diğer tarafgirlik adil dünya inancı olarak bilinir. Bu dünyada iyi insanların başına iyi şeyler, kötü insanların başına ise kötü şeyler gelir varsayımına dayanan bu kanıyı iyi niyetli bir temenni olarak düşünebilirsiniz. Ancak insanlar bu kanıya dayalı olarak birinin başına kötü bir şey geliyorsa o halde bunu hak edecek, yani isteyecek bir şey yapmış olmalıdır şeklinde tarafgir bir eğilim göstermekte ve bir olaydaki diğer etmenleri göz ardı etmektedirler. Tutumlar ve tutum değişimi. Tutum bir nesneye, bir insana ya da bir duruma yönelik olarak düşünce, duygu ya da davranışları kapsayan görece sabit bir yatkınlıktır. Her tutumun bir nesnesi vardır ve her tutum bu tutum nesnesine yönelik duruşu içinde barındırır. Hepimizin belli bir tutuma sahip olduğu ortak tutum nesneleri olabileceği gibi yalnızca bir ya da birkaç kişi için bir değer taşıyan ve bir duruş geliştirilmiş tutum nesneleri olabilir. Tutumlar hem bilişsel hem de duygusal hem de davranışsal bileşenlerden oluşurlar. Tutumun Tutumun bilişsel bileşeni bilgilere, görüşlere ya da kanılara, duygusal bileşeni hoşlanma ya da hoşlanmama, sevme ya da nefret etme gibi hallere, davranışsal bileşeni ise tutum nesnesine yönelik kaçınma ya da yakınlaşma ifade eden eylemlere karşılık gelir. Tutum ve davranışların bağlantıları. Genel olarak tutumların davranışlara kaynaklık ettiği veya belli bir durumda davranışların yönünü belirlediği kabul edilmektedir. Dolayısıyla bir bireyin belli bir konudaki tutumunu biliniyorsa onun ilgili bazı davranışları hakkında da kestirimlerde bulunabilir. Eğer tutum nesnesiyle kişinin değerlendirmeler arasındaki ilişki veya bağlantı kuvvetliyse o zaman tutum eylem tutarlılığı artmaktadır. Buna ulaşılabilirlik veya erişebilirlik denilmektedir. Tutumların eylemleri kestirme gücünü açıklayan bir diğer etmen zihinde ulaşılabilen örneklerin içeriği veya mahiyetidir. Eğer o tutum nesnesi düşünüldüğünde zihinde hep aynı örnekler veya göstergeler canlanıyorsa o zaman tutumla eylem arasında güçlü bir örtüşme olmaktadır. Tutum değişimi. Gündelik hayatta herkesin tutumları değişebilir. Bu değişim tamamen kişisel deneyim ve gerekçelendirmeler yoluyla olabileceği gibi kurumların ya da şirketlerin yürüttükleri kampanyalar veya görsel iletişim araçlarının sunduğu malzeme yoluyla da olabilmektedir. Örneğin reklamlar mesela. Tutumların nasıl değiştiğini ya da değişebileceğini anlamaya çalışırken iki yönlü düşünülmesi gerekir. Kimi durumlarda tutumlar kampanyalar veya reklamlar gibi sistematik ve amaçlı süreçlere maruz kalarak değişebilir. Kimi durumlarda ise böyle tasarlanmış bir sürece maruz kalmaksızın kişisel deneyimler yoluyla değişir. Tutum değişimi açıklamak üzere en çok kabul edilen görüş insanların yapısal olarak iç tutarlılığı olan sistemler halinde kalmak istedikleri düşüncesine dayanır. Festinger tarafından ortaya atılan bilişsel çelişki kuramına göre insanların bilişlerinin birbirleriyle tutarlı olmasına dönük bir eğilimleri vardır. Eğer ortada bir tutarsızlık ya da bir çelişki varsa birey bir şekilde bunları tutarlı hale getirmek ve çelişkiyi ortadan kaldırmak ister. Bilişsel çelişki kişiyi kanaatlerini birbirleriyle daha tutarlı hale getirerek bilişsel tutarsızlıklarını azaltmaya motive eden rahatsızlık verici psikolojik gerilim durumunu tanımlar. Kuram çelişki yaratan pek çok tutarsızlık üzerinde çalışmakla birlikte en önemli katkılarından biri tutum davranış tutarsızlıklarının açıklanmasıyla ilgili olmuştur. Bu konuda ortaya atılan görüşlerden biri iletişim modeli olarak bilinir. Model insanların ikna edici bir mesajı neden dinlediklerini, nasıl anladıkları, hatırladıkları ve kabul ettiklerini anlayabilmek için süreci üç kısma bölmektedir. Mesajın kaynağı, mesajın kendisi ve dinleyicisinin özellikleri şeklinde. Her bir kısmın çeşitli nitelikleri ikna sürecini etkiler. Bir diğer modelde ise ayrıntılandırma olasılığı modelidir. Petty ve Kakiko tarafından önerilen bu model insanların bilişsel süreçlerini ikna mesajı üzerine odaklanmalarının ne kadar mümkün olduğunu tanımlayan bir teoridir. Model ikna sürecinde merkezi ve çevresel olmak üzere iki farklı rota kullanılabileceğinden söz eder arkadaşlar.
Gruplar ve grup oluşumu. Grup birbiriyle etkileşime giren ortak fikir, hedef veya amacı paylaşan iki veya daha fazla kişiden oluşan bir yapıdır. Geçici gruplar kısa süreliğine bir araya toplanmış insanlardan oluşur. Çalışma grupları ya da kursa katılan insanlar gibi. Üyelik grupları belli bazı nitelikler edinmiş olan insanların oluşturdukları ancak üye olmak yoluyla içinde yer alınabilen gruplardır. Bireyler grubun amaç, değer ve eylemlerini paylaşmaktan hoşnutluk duydukları sürece bu tür gruplara dahil olmayı sürdürebilirler. Dernekler, kulüpler gibi. Aidiyet grupları üyeleriyle aynı yaşantılar, değerler ve kuralların paylaşıldığı, bireylerin sosyal kimliğinin bir parçası olan gruplardır. Okul grupları, parti ya da futbol takımı taraftar grupları gibi. İnsanlar bu tür grupların biri ya da birkaçının üyesi olarak bir sosyal ağ içinde yaşar, gruplardan etkilenir ve grupları etkilerler. Her grup bir yapıya sahiptir. Bir grubu herhangi bir kalabalıktan ayıran şey içerisinde kendine özgü rol ve mevki ilişkileri ile normlar barındırmasıdır. Belli bir grup içindeki bireyler belli mevkilere ve rollere sahiptir. Her grup kendine göre çeşitli sosyal normlar oluşturur. Resmi veya gayri resmi liderlere sahiptir. Gruplar içlerinde belli bir yapıyı barındırdıkları gibi aynı zamanda dinamik bir niteliğe de sahiptirler. Bir gruba her zaman yeni girenler ve gruptan ayrılanlar olabildiği veya grup içinde bireylerin üstlendiği roller değişebildiği için bu yapılarla oluşan ilişkiler ağı değişken ve akışkandır. Bireyler kendi mensup oldukları grupları iç grup yani diğer gruplardan yani dış gruplardan daha olumlu olarak algılama eğilimi taşırlar. Buna grup içi yakınlık, yanlılık denilmektedir. Grup içi yanlılık insanların kendi gruplarının üyelerinin diğer gruplarından olumlu değerlendirmeleridir. Bu süreç çok çeşitli gruplar için çeşitli araştırmalarla gösterilmiştir. Ayrıca bireyler mensup oldukları grupla benzerliklerini abartmaya veya vurgulamaya ve farklılıkları azaltma eğilimi taşırlar. Aynı zamanda da diğer gruplarla benzerliklerini azaltma ve farklılıklarını vurgulama eğilimine de sahiptirler. Sosyal etki. Sosyal etki bireysel ya da grup halinde başka insanların algılarımızı, tutumlarımızı ve davranışlarımızı etkileme sürecini ifade eder. Sosyal etki küçük grup, örneğin arkadaş grubu kaynaklı olabileceği gibi sınıf veya iş yeri veya çok büyük, içinde yaşanılan toplum kaynaklı da olabilir. Sosyal etki çoğu durumda farkına bile varmadan uyduğumuz sosyal normlar ile kendini açıkça gösterir. Bir grubun kurallarında açık veya kapalı şekilde yer alan, sosyal açıdan kabul edilebilir tutum ve davranışları tanımlayan beklentilere sosyal norm adı veriyoruz. Bazı normlar yasa ya da resmi kurallar şeklinde yazılı haldeyken birçoğu belirsizdir ve içinde yer alınan grup üyelerinin davranışlarını gözleyip izleyerek öğrenilir. Uyma davranışı ve çoğunluk etkisi. İnsanlar çoğu durumda sosyal normlara uygun davranma eğilimi gösterirler. Uyma davranışı kişilerin diğer grup üyeleri tarafından ortaya konulan veya belirlenen davranışları ya da fikirleri kabul etme ve onlara uygun davranma eğilimidir. Normların bilgi verme etkisi belli bir durumda doğru davranma ve doğru düşünme şeklinde anlamayı sağlamasıdır.
Normatif etkisi ise başkaları tarafından hoşlanılma, kabul görme ve onaylamayı sağlamasıdır. Normlar kuşaklardan kuşaklara aktarılabilir ve ilk grubun dağılmasından uzun bir süre sonra bile kişilerin davranışları etkilemeye devam edebilir. Normatif etki ise insanların hoşlanmak, kabul görmek ve onay görmek için başkalarına uygun davranma eğilimini ifade eder. Bahsettiğimiz gibi arkadaşlar. Asch tarafından deneysel olarak gösterilen bu etki aslında insanların kendilerine uygun görünmese bile çoğunluğun davranışlarına uyma eğilimlerini ortaya koymaktadır. Asch'ın çalışmasında ortaya konulan normatif etki, grup büyüklüğünün ve görevin zorluğunun etkileri gibi değişkenler eklenerek ayrıntılı olarak çalışılmıştır. Grubun büyüklüğü oldukça etkili bir değişken olarak bulunmuştur. Asch'a göre uyma olasılığı sahte denek sayısı 4 oluncaya dek grup büyüklüğüne paralel olarak artmaktadır. Yani 8 kişiden 4'ün sahte olması yeterli olmakta ve daha fazla olması uyma olasılığını anlamlı ölçüde artırmamaktadır. Uymama ve azınlık etkisi. Moscovici'ye göre hiçbir grup tam anlamıyla homojen değildir ve her zaman bölünme potansiyelini içinde barındırır. Eğer gruptan farklı düşünen üyeler bu davranış, tutum veya görüşlerini istikrarlı bir şekilde ve tutarlı olarak savunmaya devam ederlerse bölünme oluşturarak çoğunluğun etkisini azaltabilmekte ve yeni normların oluşmasını sağlayabilmektedirler. Moscovici ve arkadaşları bir dizi araştırma ile ve yine bir görsel algı düzeneği kullanarak azınlığın gruplar üzerindeki etkisini deneysel olarak göstermişlerdir. Moscovici'ye göre azınlıkta kalan görüş sahiplerinin çoğunluğu etkileyebilmelerindeki temel unsur tutarlılık ve istikrardır. Moscovici bu durumu Kelly'in atıf teorisiyle açıklar. Daha sonra yapılan araştırmalarda azınlığın tutarlı olurken göstereceği katılık veya esneklik derecesinde etkili olduğu bulunmuştur. Çünkü tutarlı ve istikrarlı olmak aynı zamanda katı davranmakla sonuçlanabilmektedir. İtaat davranışı ve otoritenin etkisi. Milgram itaat konusunu pek çok etmeni göz önüne alarak kontrollü deneylere ayrıntılı olarak incelemiştir. Önceleri yalnız üniversite öğrencisi gruplarıyla, daha sonraları ise gazete ilanlarıyla ulaşılan gönüllü katılımcılarla çalışılmıştır. Milgram'ın deneyleri insanlarda itaat etmeye yönelik bir eğilimin olduğunu ve uygun koşullar sağlandığında pek çok emre boyun eğebileceklerini göstermekle birlikte bir yandan da ortama bağlı koşulların bu davranış üzerinde ne kadar etkili olduğunu da göstermektedir. Bu deneyler çok çeşitli, çok çeşitli kültürlerde sınanmış ve benzeri sonuçlar elde edilmiştir. Kültürler arasında itaat davranışı bakımından anlamlı bir fark bulunmamıştır. Milgram'ın deneyleri 1960'ların sonu ve 1970'lerin başlarında yürütülmüştür. Toplumsal ilişkiler. Bir toplumun parçası olarak yaşayan insanlar çoğu zaman başkalarıyla çeşitli düzeylerde ilişkiler kurarlar. Arkadaşlar, dostlar edinir, işbirliği yapar, yardımlaşır, bazen fedakarlıkta bulunur, bazen düşmanca ya da saldırganca tavırlar sergiler, bazen de aşık olurlar.
Hoşlanma. Birini fiziksel olarak hoş veya çekici bulmak arkadaşlıklarının başlamasında önemli bir etken olmaktadır. Çok sayıda çalışmada fiziksel olarak hoş ya da çekici bulunan insanlar hakkında daha olumlu yargılarda bulunma eğiliminin olduğu ortaya konulmuştur. Dolayısıyla hoş veya çekici bulunan insanlar hakkında olumlu yargılardan bulunma eğilimi onlarla yakınlık kurmayı kolaylaştırmaktadır. Benzerlik birbirinden hoşlanılması sağlayan bir diğer önemli etmendir. Benzer tutum, değer, ilgi ve inançlara sahip olunduğunda yakınlık ve arkadaşlık hissi de ortaya çıkmaktadır. İnsanlar özgeçmişleri, ilgileri ve değerleri kendilerininkine benzer olan kişilere yönelik daha olumlu duygular hissetmektedirler. İnsanların birbirinden hoşlanmasını sağlayan etmenlerden biri de mekansal yakınlıktır. Yani ikamet olarak yakınlık. Mekansal olarak birbirine yakın yerlerde bulunanların zaman içinde birbirlerinden hoşlanmaya başladıkları çeşitli araştırmalarda gösterilmiştir. Bir diğer önemli etmen ise karşılıklılıktır. Karşılıklılık bizden hoşlandığını düşündüğümüz insanlardan hoşlanma eğilimine sahip olmamızı ifade etmektedir. Eğer birisinin bizden hoşlandığını düşünüyorsak bu durumda bizim de ondan hoşlanma olasılığımız artmaktadır. Olumlu sosyal davranışlar. Olumlu sosyal davranış genel olarak toplumun veya diğer insanların yararına olan davranışlarda bulunma eğilimini ifade eder. Paylaşmak, işbirliği yapmak gibi pek çok olumlu sosyal davranış tanımlanabilmekle birlikte en fazla çalışma, yardım etme üzerinde yürütülmüştür. Fedakarlıkta bulunmak, yani özgecilik kişinin kimi durumlarda kendisine zarar verebilecek şekilde başkalarının yararına davranmasını kapsadığından yardım etme davranışından ayrı olarak ele alınmaktadır özgecilik. İnsanlarda olumlu sosyal davranışların ortaya çıkma nedenleri üzerinde yapılan çalışmalarda dört etkenden söz edilmektedir. Fedakarlık yapma eğilimi, egoizm, kolektivizm ve ilkeleri veya değerleri olmak. İnsanlar kimi durumlarda ahlaki değer ve ilkeleri ya da inandıkları düşüncelere uygun davranmak için yardım etme gibi olumlu sosyal davranışlar gösterebilmektedirler. Aynı zamanda mensubu oldukları toplulukların veya grupların yararı söz konusu olduğunda da mesela mezun olunan üniversite veya takım, siyasi parti için gönüllü çalışmak veya bağış yapmak gibi bu gibi durumlarda olumlu sosyal davranışlar göstermektedirler. Egoizm terimi insanların ileride kendilerinde benzeri bir iyilik görebilecekleri düşüncesi veya takdir edilme veya sosyal prestij elde etmesi arzusu ile gösterdikleri olumlu sosyal davranışların kökenine işaret etmek için kullanılmaktadır. Fedakarlık yapma ise insanların kendilerine zarar görebilmesi riskini göze alarak başkaları için bir şeyler yapma eğilimini tanımlamaktadır ve bu eğilimin doğuştan geldiği düşünülmektedir. Saldırganlık kimi durumlarda insanlar birbirlerine fiziksel ya da psikolojik olarak zarar verirler. Saldırgan davranışların yalnızca dövmek, öldürmek, işkence yapmak gibi eylemlerle sınırlı olduğu düşünülmelidir. Kavga etmek, küfür etmek, tehdit etmek, alay etmek, zorbalık yapmak gibi davranışlar da saldırgan eğilimli bir ruh halinin göstergesidir. Yakın zamanlarda saldırganlığa yol açan beyin yapıları üzerinde çeşitli çalışmalar yürütülmüştür.
Genel olarak duyguların düzenlenmesinde önemli bir işlevi olan amigdalada normal olmayan bir düzeyde hareketlilik görülüyorsa bu kişiler saldırganlığı tetikleyen olumsuz duyguları bastırmakta güçlük çekmektedirler. Benzeri bir şekilde serotonin salgılanmasının normal olmamasında saldırganlığın bastırılmasında önemli bir rolü olduğu görülmektedir. Vücut fizyolojisinin çevresel etmenlerle bağlantıları düşünüldüğünde saldırganlığın kalıtsal kökenlerinin sonuçlarını daha doğru değerlendirmek mümkün olabilmektedir. Bu durumda kalıtsal etmenler ve çevresel etmenlerin bir araya gelerek, etkileşime girerek ve birbirlerini karşılıklı olarak düzenleyerek antisosyal veya saldırgan davranışların düzeyini azalttığını veya yükselttiğini söylemek mümkündür. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.